Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a gelmiş yeni kodlara bakacağız. Roblox'a gelmiş yeni promo kodlara bakacağız diyeyim ben sizlere. Roblox promo kodunun sayfasına gitmemiz lazım. Ona da Google'da Roblox promo kod yazdı mı zaten çıkar. Bak üste çıktı Roblox promo kod diye. Hemen çıktı. Biz buna gireceğiz ve sağdaki kısma altta ekranda verdiğim şeyi yazacağız. Hemen ben yazacağım. Hepsi büyük. Mod Ra Un L Asset. Gördüğünüz gibi kodumuz bu. Sonra redeem diyeceğiz ve kodumuz geldi. Sonra bir daha Roblox IG 500K diyeceğiz. Bunu da redeem diyeceğiz. Oldu. Ve bazıları bunu yapmamıştır. Ben yaptım. Spider Cola var. Spider Cola. Böyle redeem diyeceğiz. Sonra bu da gelecek. Ben yaptığım için bende gelmedi. Ve bir de son kez Tweet Roblox var. Bunda da redeem diyeceğiz. Bu eski değil mi yoksa ben bunu aldım mı hatırlamıyorum. Böyle kod da var ama. Evet, şimdi tüm kodlarımız bu kadardı. Şimdi hangileri gelmiş, ne olmuş hemen bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir kalp geldi. Üstümüze gelecek galiba. Şu şöyle kendi kafamızın üstüne gelecek bu kalp. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir kalp geldi. Bence güzel de yani herkes taktığı için bence bir mantık kalmaz ya. Sadece sen taksan bunu çok güzel olur. Herkes bundan takıyor. Bence siz takmayın derim. Öyle dursun. Sonraki yıllarda artık çoğu kişi takmadığında siz takarsınız. Evet, buna da bakalım. Montra Wings. O bildiğin şey yani kanat bu da. Ama çok güzel kanatmış ya. Evet arkadaşlar, kodlarımız buradaydı. Bir de Spider Cola bu. Böyle bir şey. Siz de bunları takabilirsiniz diyorum. Neyse. Daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kendi kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Oradaki çana tıklamayı unutmayın. Ve Discord, Instagram ve Roblox gruplarına gelmeyi unutmayın. Hepsi alt açıklama kısmında var. Hadi sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.